Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem içimizdeki olan can sıkıntısı, moral bozukluğunu gidermek için yapılacak bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alalım ve bilgisayar çıktısı alıp yanımızda taşıyalım. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün problem sorun ortadan kalkacaktır. Tek yapmamız gereken dediğim gibi ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp kağıdı yanımızda saklamak. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hayatınızda istemediğiniz birilerini sizden uzaklaştırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve ateşle yakın, küllerini de toprağa gömün. yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksiniz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.